Değerli dostlarım merhaba. Evet, uzun bir aradan sonra video yapma imkanımız oldu. Arılığımıza geldik. Evet, bugün 4 Mart 2023. Bahar başlangıcı. Bundan dolayı arılarımızla ilgili bugün yapmış olduğumuz ve yapacağımız işlemlerde özellikle şu an arıların yaşayıp yaşamadıklarını, çünkü uzun bir aradan beridir bakma imkanım olmadı. Yaşayıp yaşamadıklarını, yaşıyorlar ise nektar durumları, stok durumları, ondan sonra ana arımızın var olup olmadığı ve bunun akabinde yumurtlayıp yumurtlamadığını kontrol edeceğiz ve ona göre destekleyerek arılarımızı bahara hazırlamış olacağız. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Evet dostlarım, Bismillah diyelim, açıyoruz. Evet, arılarımız elhamdülillah yaşıyorlar. Çok güzel. Şimdi stok kontrolünü ve işlemi yaptıktan sonra ihtiyaçları varsa gıda desteğini sağlayacağız. Evet. Arı yoğunluğumuzda bir azalma olmamış. Çok güzel. Şimdi hızlı bir iki kontrolle beraber Hadi canlarım, sizi ezmeyeyim. Çekilin orada. Evet, çok az da olsa bal stokları var. Ve buraya polenleri de var. Güzel. Şimdi diğerlerine bakalım. Evet. Azalmış. Şu an henüz daha yavru görmedim. Bakalım. Kaynamış. Evet. Şimdi burada çok güzel. Ana arımız yavru yapmış, kapatmış. Evet, yeni görebiliyor musunuz? Yeni atmış olduğu yavrular da var. Güzel. Şunlar da erkek gözleri. Erkek gözlerini atmış.
Evet, şunlar erkek gözleri. Ana arımız burada. Geziyor. Erkek gözlerimizin üzerinde kapanmış vaziyette. Güzel. Sadece buna şu an destek, gıda desteği sağladık mı? Tamamdır. Arı yoğunluğu fena değil. Yaklaşık olarak 2, 4, 5, 6. çıta, 6. çıta yarı düşünülürsek eğer 5 çıta yoğunluğu var. Evet, burada da ana arımız yavru yapmış. Günlük yavrularımız var. Çok az bak bu nektar gelmiş, çok az. Çok güzel. Evet. Şimdi kurcalamamıza gerek yok. Arıyı destekliyoruz. Ve ondan sonra kapatıyoruz arımızı. Çok güzel. Evet. Arılarımız kışı atlatmış vaziyette. Elhamdülillah. Çok güzel. Ana arımız yumurta basmış. Mevcut olan yumurtalardan da kapalı gözlerimiz var. Ana arımız çalışıyor. Biz sadece şu an arımıza arı yemi vereceğiz. Şunu birazcık kazıyayım. Uzun zamandır bunu almamıştım. Arılar üst tarafta salkım yapabilsinler diye. Evet.
Evet. Arılarımızın bir de üzerlerini kontrol ediyorum. Herhangi bir şekilde üzerlerinde varroa var mı yok mu diye. Evet. Fiziki olarak da gözüme çarpmadı. Arımızın şeyini kapatalım. Tamamdır. Üstünü kapatıyoruz. Çok güzel. Birinci kovanımızın bakımı da bu şekilde.